Eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ku enfusekum, nefislerinizi yani kendinizi ve ehlikum, ehlinizi kime? Ehil, aileni. Nereden koruyor Allah Celle Celaluhu? Arkadaş yakıtı, cehennemin yakıtı taşlar, insanlar. Hiçbir şekilde ne gaz, ne benzin, ne petrol, hiçbir şey yok. Cehenneme insanlar atıldıkça cehennem tutuşacak. İnsanlar atıldıkça tutuşacak ve taşlar, kayalar atıldıkça hararetlenecek. Ve cehennem en son diyor, girecek olan girdikten sonra bitti yani artık bütün hesap bitti. Cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme girdikten sonra Allah Celle Celle cehenneme diyecek ki ey cehennem doldun mu, daha yok mu ya Rabbi diyecek. İşte ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara ve kuduhen nas vel hicara. Allah Allah. Ayetin sonunda ne diyor biliyor musun? O cehennemde diyor Allah Celle Celaluhu emrini çiğnemeyen, bak emrini çiğnemeyen asla, öyle katı, öyle gaddar melekler var ki arkadaşlar oradaki melekler kör, sağır ve dilsizdir. Evet. Cehennemdeki melekler kördür, sağırdır ve dilsizdir. Niye? Görmez seni, yandığını görmez. Melek çünkü hani rahmettir melek. Ne yapar? Seni görmez. İstediğin kadar yan, seni görmez. Sağırdır, çığlıklarını duymaz. Dilsizdir, sana cevap veremez. Cehennemliklere açlık musallat edilecek. Açlık. Öyle bir açlık verilecek ki onların o açlığın derecesi yandıkları o yanma azabı var ya, ona eşit hale gelecek. Nasıl bir açlıktır bu? Bak öyle bir yanıyorsun, cayır cayır yanıyorsun ama öyle bir acıkmışsın ki aynı eşit derecede. Yanmanla acıkman aynı. Bağıracak, yok mu yiyecek? Ona dikenli bir ot verilecek. Dikenli bir ot. Boğazda tıkanıp kalan. Ama öyle bir aç ki o dikenli ot yiyecek ve o burada saplanacak. Buraya saplanacak. O dikenli ot. Dünyadayken boğazına bir şey takıldığında su ile giderdiği aklına gelecek. Ve su isteyecek. Su gelecek mi? Gelecek. Öyle bir su gelecek ki daha diyor o suya yüzünü yaklaştırdığında onun diyor hararetten yüzü eriyecek. Yüz eriyecek. Yüzü tekrardan yaratılacak. O suyu içecek ve diyor o su buradan boğazdan inip diyor bütün diyor iç organlarını parçalayarak altından çıkacak. Ve cehennem meleği Malik'e seslenecek.
Malik'e seslenecek. 1000 sene sonra Malik cevap verecek. 1000 sene. Kısa geçiyorum. En son Allah Celle Celaluhu ona diyecek ki yıkıl karşımdan, bir daha benimle asla konuşma. Allah Allah. Belaya bak. Seni oradan çıkartacak tek kim? Allah Celle Celaluhu. Ve seni oradan çıkartacak tek zat olan Allah Celle Celaluhu ne diyor? Yıkıl karşımdan, bir daha benimle asla konuşma. Yani cehenneme girmek enayiliktir be kardeşim ya. Arkadaşlar günaha girersek bile tövbe edelim. Gerçekten bak. Bugün bir kardeş haber attı. Yani kısa geçeyim. Çok hani teferruata girmeyeyim. Zinada titreyerek ölmüş bir tanesi. Zinada. Yani bilmiyorum ya. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Nasıl ölürsen öyle dirilirsin. Zinada ölen Allah Celle Celaluhu karşısında cenabet çıkacak, abdestsiz çıkacak. Sarhoş ölen sarhoş çıkacak ya. Bu ne beladır ya. Hadislere geçiyoruz. İşte arkadaşlar bunlar yani şey söylüyorum, bu riya meselesi bunlar normalde şeyde sohbetlerin notlarımın arasında yoktu. Konuşturan Allah Celle Celaluhu. Konuşturan Allah Celle Celaluhu. Boşuna söylüyorum. Konuşana bakmayın arkadaşlar. Konuşturana bakın. Meseleler önemli. Bunları alın böyle buraya kaydedin. Kaydedin, aktarın. Kaydedin, aktarın. Burada kafada kalmak da bu iş olmaz. Yürümez bu iş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kadınlar hakkındaki hadisleri. Kadınlar hakkında birbirinize hayır tavsiye ediniz. Kadınlar hakkında hayırlı konuş. Hayır konuş. Bak az önceki hadise geliyorum. Yani kadının kötü huyu varsa illaki iyi bir huyu vardır. Bir kendimize bakalım evvela. Biz bir dört dörtlük olduk mu? Değiliz. Her tarafımızdan kusur fışkırıyor. Kusur. Allah Celle Celaluhu sizden kadınlara karşı iyi ve hayırlı olmanızı ister. Çünkü onlar, bak bak hadisin inceliğine bak ya. Çünkü onlar sizin analarınız, kızlarınız veya teyzelerinizdir veya halalarınızdır. Ya senin anan da bir kadın. Senin kızın, halan, teyzen onlar da bir kadın. Bir de öyle düşün. Mümin bir erkek, mümin bir kadına kızıp darılmasın. Eğer onun bir huyundan hoşlanmazsa öbüründen memnun olabilir. Kadınlara ancak asalet ve şeref sahibi kimse değer verir. Bak ne diyor? Kadınlara ancak diyor değer veren asalet ve şeref sahibidir. Yani kadına değer vermeyen şerefsizdir diyorum. Ben diyorum onu. Hadis-i şerifte öyle geçmiyor. Ben lafımı sözümü esirgemem. Kimse kusura bakmasın.
Ben açık sözlüyüm arkadaşlar. Onları ancak kötülük ve aşağılık kimseler hor görür. Neyse hadisin devamı beni biraz doğruladı. Daha yeni okudum ama <laughs> aşağılık. Evet. Kadın meta değildir. Kadın bir araç değildir. Kadını, karısını sadece yatakta bir obje olarak gören adam cehennemin en güzel yerine kendine hazırlasın. Denize sıfır, cehennemde. Denize değil mi? Ateş denizi ha. Öyle yok. Karısını sadece yatak objesi olarak gören bu belayı bekleyecek. Ya arkadaşım her zaman söylüyoruz bak. Çiçek al. Zenginsen araba al. Ev al. Zenginsen. Orta durumlusun. Evine güzel eşyalar al. Güzel eşyadan maksat hani eskidiyse, değişecekse al. Çiçek al. Paran varsa gül al. Haftada bir gül al. Ama 14 Şubat'ta sakın alma. Yok evlilik yıl dönümü, geç bunları. Sana her gün evlilik yıl dönümü. Her gün mutlu olursun. Kardeşim, çiçek de mi alamıyorsun? O kadar mı durumun yok? Her akşam gir. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Hanım, canım seni çok seviyorum be. Ama sevip de söyleyeyim bunu yani. Yalandan değil. Zaten yalandan olsa bir dersin, iki dersin, üçüncüsünde yeter lan dersin. Her gün her gün ne bu? En hafifi seni çok seviyorum hanım. Al sana. Kadın bir obje değildir arkadaşlar. Bak şimdi hanımını döven Allah'a ve Resulüne asi olur. Kıyamette onun hasmı benim. Bir kimse karısını dövüyorsa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki o benim düşmanımdır. Hey, ne beladır be. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a düşman olan kimin düşmanıdır? Allah Celle Celaluhu'nun. Peki bir kimse Allah Celle Celaluhu düşman olursa galip gelebilir mi? Haşa ve kella. Otomatik mağlup. Karısını döven Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a düşman olmuştur. Hadise bak be. Kadınlar erkeklerin diğer yarısıdır. Ebu Davud, Tirmizi diğer yarısıdır. Seni tamamlar. Merak etme. Bekarlar beni böyle boş boş <laughs> bakıyorsunuz ama deminden beri. Yapacak bir şey yok. Evlenince göreceksiniz yani. Evet çoğun arada kaç tane evli var? Bir el göreyim ya. Ben bunu deminden beri kime konuşuyorum? Evli kaç kişi var? 1, 2, 3, 4, 5. 6 mı? 6 tane evli var. Neyse. 7 mi? 6,5 bin diyelim. <laughs> Böyle kaldırın. <laughs> Tamam 7 tane evli var. Yapacak bir şey yok. Evliler sizin içine geçerli bunlar da. Bekarlar. Ben nasıl bekarım? Beni ilgilendiriyor. Böyle oturmuş. Ben nasıl bekarım? Bak seni ilgilendiriyor bekar herif. <laughs> Allah Allah ya. Asıl bekarı ilgilendiriyor. Evli zaten yapacak bunu evin içinde. Ama bekar da beni alakadar etmiyor diye yatmayacak aşağı.
Ey insanlar! Kadınların haklarına riayet ediniz. Onlara şefkat, sevgiyle muamele ediniz. Onlar hakkında Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Siz kadınları Allah'ın emaneti olarak aldınız. Onların namuslarını ve iffetlerini Allah adına söz vererek helal edindiniz. Ya. Ne, imam nikah kıyarken ne diyorsun? Aldım kabul ettim, aldım kabul ettim, aldım kabul ettim. Aldın kabul ettiysen şartlar belli. Adam gibi olacaksın, adam gibi davranacaksın. Evet. Benzer bir hadis-i şerif. Kadınların haklarını yerine getirme hususunda Allah'tan korkunuz. Zira onları bir emanet olarak aldınız. Sizin en hayırlınız kadınlara karşı en hayırlı olandır. Kadınlar hakkında birbirinize hayır tavsiye ediniz. Eşlerinize yediğinizden yedirin, giydiğinizden giydirin. Sakın onları dövmeyin ve onları incitecek çirkin sözler söylemeyin. Allah sizden diyor kadınlara karşı iyi olmanızı, hayırlı olmanızı ister. Onlar sizin analarınız, kızlarınız ve teyzelerinizdir. Sizin en hayırlınız eşine karşı iyi davranır. Ben de eşime karşı sizin en hayırlınızım. Ne diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Sizin en hayırlınız hanımına en hayırlı davranandır. Sizin diyor aranızda en hayırlı benim. Hadis. Kadınlar ancak iyi insanlar iyi davranır. Onlara diyor ancak kötü kişiler ihanet eder. Evet. Kadınlara ancak asalet ve şeref sahibi kimseler değer verir. Onu kötülükler, aşağılıklar hor görür. Müminlerin iman bakımından en olgunu ve en hayırlısı hanımına karşı en iyi davranandır diyerek sohbeti bitiriyoruz.